Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yazlık kışlık lastik değişimlerini size göstereceğim. Benim şu şekilde iki takım jant lastiğim var. Bir tanesi burada, bir tanesi arabanın üzerinde. İkisi de saç. Bunlardan birini çelik jant yapabilirsiniz. Öncelikli olarak şunu söylemek istiyorum. Kanala çok emek veriyoruz. Ama abone sayısı çok az. Zaten bu videoda abone sayısını açacağım. Normalde kapalıydı. Yaklaşık şu an 750 abone var. Kanalda da 75 tane video var. Ve gerçekten çok emek var. Aynı zamanda işaret diliyle, yani işitme engelli vatandaşlarımız için işaret diliyle anlatımlı videolar da kanalda var. Bundan dolayı bile en azından biraz destek bekliyorum. Mesela Passat testimiz çok güzel oldu. 200 km hızda giderken dip fren yaptık. 0-100 denemesi yaptık. Yine yüksek hızlarda slalom denemesi yaptık. Yani şimdi bir bakın bakalım Türkiye'de kaç tane 200 km hızda fren testi yapılan bir test var. Böyle bir test yok yani. Onun haricinde yine yüksek hızda Clio'da bu testi yaptık. Clio RS Line'da, yeni Clio 5'te. Yani bu şekilde diğer videolarda da böyle atraksiyonlu şeyler var. Yani bunları izlemenizi tavsiye ediyorum. Öncelikli olarak şöyle bir şey yapacağız. Bu lastiklere numara verin. Yani önler öne, arkalar arkaya takılsın. Bu konuda dikkat edin lastik değişimlerinde. Sökmeden önce arabanız muhakkak viteste olsun. Herhangi bir şekilde kayma durumunda sorun yaşamayın. Ve kesinlikle el freni çekili olsun. Şimdi ne yaptık? Krikomuzu arabanın altına koyduk. Benim krikoda biraz sorun vardı. Altına takoz koymak zorunda kaldım. Çok hafif krikoyla arabayı kaldırdım. Yani boşluğunu aldım sadece. Daha sonra bijon anahtarlarını çok hafif, daha doğrusu bijonları çok hafif bollaştırdım. Şimdi arabayı kaldıracağım. Daha sonra tamamen lastiği çıkartacağım. Ben şu şekilde birazdan ön tekerleği de sökerken size birebir göstereceğim. Şimdi şu şekilde değişimimizi yaptık. Değişirken çekmedim. Şimdi ön tarafı değişirken birebir çekeceğim. İzleyeceksiniz. Şu an arabamız hala yukarıda. Aşağıda çok az bir boşluk var. Bijonları iyice sıkacağız şu an. Çok abanmayacağız, sıkacağız. Daha sonra indireceğiz. İndirdikten sonra bir daha sıkacağız. Şunu da söylemek istiyorum. Bu lastikler bilinen bir genel olarak yanlış var. Mesela 175 65 14 diyor. Burada da 185 65 14 diyor ölçü olarak. Şimdi 65 65, ikisi de 65 olduğu için bunun yanak kalınlığı aynı diyorlar. Aynı değil işte, öyle bir şey yok. Onunla alakalı da videonun sonunda ben bilgilendirme yapacağım. O 65 farklı olay. Oradaki 65 yani çok ince bir ayrıntı var orada. 175 65 15'in şu yanak kalınlığıyla 185 65 15'in şu yanak kalınlığı bir değil. 65 65 diye aynı olacak diye Bir şart yok. Bir şart yok değil. Olmaz. Taban farklıysa yanak kalınlığı da farklı olur. Videonun sonunda izleyeceksiniz. Şimdi ön lastiği sökelim. Şimdi ön tarafın sökümünü birebir izleyelim. Bu krikoyu atarken buralara kriko takım yerlerine dikkat etmek lazım. Mesela şurada krikoyu buradan takın diye burada bir üçgen var. Burada bir üçgen var. Onun haricinde başka yerlere takarsanız arabanın bir yerlerini ezebilirsiniz. Dediğim gibi benim krikoda sorun olduğu için ben şöyle altına takoz koyuyorum. Çok hafif boşluğunu aldık. Şimdi kaldırdık. Şimdi bunlar ters diş falan değil. Hep normal diş. Terse yani normal açar gibi açacağız. Arkaya doğru basacağız. Çok bollaştırmayacağız. Sadece boşluğunu alacağız. Bu arada bunu ben daha önceden kışlıkları takarken kırmıştım. Ona kaynak yaptırdım. O şekilde kullanıyorum. Bunları böyle yaptık. Tedbir amaçlı şuraya bir tane lastik atabilirsiniz. Hatta şu arkadakini atalım. Hani düşerse falan araba yere düşmesin diye. Veya siz zarar görmeyin diye. Kaldırıyoruz. Arabanın çok hafif kalkması yeterli olacak. Çok hafif kalktı. Bijonlarımızı tek tek çıkartıyoruz. Bijon anahtarlarımızı böyle çok tozlu topraklı yere koymayın. Dişlerin arası dolmasın. Sıkıntı olabilir. Sıkışır yani. Yani mümkün olursa temiz olsun. Bu arada bunlar çok paslanmış. Şöyle göstereyim yanına. Çok kötü görünüyor, yağsız görünüyor deyip de yağlamayın. Bijonlar yağlanmaz. Şimdi söktük bijonları. Kapağımızı alıyoruz. Hop. Bu kapak bijonlarla duran kapak. Böyle direkt takılanlar kenarlarda böyle nasıl diyeyim klipsi olanlardan değil. Bir tanesi kapağı tutmuyor. Diğer üçü bunlarda kapağı tutuyor. Onun için takarken kapağı takıp bijonları takmayı unutmayın. Daha sonra tekrar sökmek zorunda kalabilirsiniz. Bunları koyalım. Bunu çıkartalım. Bunlar bazen böyle biraz sıkışabilir. Şöyle hareket ettirmek gerekebilir. İşte onu koymamın sebebi de bu. Böyle sallanırken araba düşebilir.
Şimdi bazı arabalarda şu şekilde sabitleme pimleri var, görüyorsunuz. Bu arada balatanızın kontrollerini de yapabilirsiniz. Ben kendim diskleri, balataları değiştireli 15.000 kilometre falan olmuştu. Şu an durumu da gayet iyi. Şimdi aksiyon kameramızın şarjı bitti. Telefona geçtik. Görüntüde biraz bozukluk olabilir. Kusura bakmayın. Diskler diyordum. Diskler aşındığı zaman şuralar çukurlaşır, şuralar çıkıntı yapar. Ben değiştirmiştim dediğim gibi herhangi bir şekilde problem yok. Şu an buralar dümdüz, buralar dümdüz. Balataların eski olup olmadığında şuradan direkt balataları bakarak anlayabilirsiniz. Bir yakından çekebilir miyiz baba? Babam çekiyor bu arada. Şurada balataları görüyorsunuz zaten. Balatalar gayet sağlam. Yani bu şekilde değiştirirken arabanın hani ufak tefek kontrollerini de yapabilirsiniz. Hani buralarda işte borularda, akis körüklerinde vesairelerde çatlak var mı? Arabanın altında bir şey var mı yok mu? Hani işte amortisörler yağ akıtmış mı? Yaylarda boşluk var mı? Yerinden çıkmış mı? Hani bu şekilde ufak tefek kontrollerini de yapabilirsiniz. Buralarda takmaya geçelim. Buralarda arabanın pimleri var jantlarda, bu modellerde. Bazılarında olmuyor bu. Şimdi takarken onları buraya oturtturmamız gerekiyor. Şu şekilde pimlerimizi oturtturduk. Kapağımızı takacağız. Bijonlarımız buradaydı. Şunları alalım. Şimdi dediğim gibi kapağımızı takmamız gerekiyor. Bu kapak vidalarla duran kapak. Şöyle yani vidayı taktıktan sonra kapağı takamazsınız. Bakın gördünüz mü? Olmaz. Sadece şurada bir tanesi durmaz. O da şöyle görüyorsunuz. Buradan geçiyor. Diğerleri geçmiyor. Sibop yeri dikkat etmeniz gerekiyor. Önemli. Yaptınız. Şuraya atarsanız bu kapak çıkar. Yani amaç şu aslında. Bir taneyi buraya atıp yani sibopun karşılığına hani bunu bir yerinde durdurmak yani amaç. Böyle bu dönmüyor yani öyle kolay bu arada. Şöyle vurduğunuz zaman dönüyor ya. Öyle olmuyor. Her zaman o olmaz. Yani çok sıkmadım bu arada. O kadar zorlandığıma bakmayın. Bir tanesini buraya attık. Komple takıkken de yapabilirsiniz dediğim gibi. Oldu. Şimdi diğerini de attığımda bu artık sabitlenecek. Ne kadar sıktığıma da Bakabilirsiniz bu arada. Yani biraz acele ediyorum. Videoda çok uzun olup sıkıcı olmasın diye. Ama şunu tekrar hatırlatmak istiyorum. O videonun sonundaki şu 65 olayı var ya, onu anlatacağım. Yani 185 65 15 ile 175 65 15'in şu kalınlığı bir değil. Birazdan hatta yan yana koyup gösterebilirsek gösteririz ama yan yana koyulunca o kadar çok bariz fark olacağını sanmıyorum. Ama bir deneriz. Yanlış da yapmışız. Araba viteste olması gerekiyor demiştim. Hani bunun bazı otomatik şanzımanlar için zorladığını, hani problem olduğunu söyleyenler var. Bilmiyorum. Benim arabam da otomatik. Hani çok zaten burada zorlamıyoruz yani. Aha, alt üstü şu kadar elimizle sıktık. Yani bu araba sonuçta atıyorum 120 tork, 200 tork, 250 tork, 300 tork, 400 tork olan arabalar var. O şanzımanın yüküne dayanacak. Benim burada yani bijon yüküme dayanamayacak mı yani? Neyse, sıktık. İndirelim. Tamamen indirmiyoruz. Hafif. Yani bijonlara bastığım zaman lastik boşa dönmeyecek kadar indiriyoruz. Şu arada çapraz. Ben şimdi böyle sıktım da çapraz sıkmak daha çok önerilir bu konularda. Hani burayı sıktın. Karşısını sık. İşte burayı sık. Daha sonra burayı sık. Burayı sık gibisinden. Şu an arabayı komple indiriyoruz. Krikomuz boşa çıktı. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Oraları arka tarafı göstermemiştim detaylı şekilde. Oralarda arka tarafı detaylı şekilde göstereceğim. Ön tarafı detaylı şekilde gösterdik. Şimdi lastikleri sökmeye devam ediyoruz. Ufak bir bilgilendirme yapacağım. Dediğim o 65-65 bilgilendirmesini yani 185 65 15, 175 65 15 bilgilendirmesini birazdan yapacağım. Fakat öncesinde şöyle yazlık kışlıklar hakkında bilgilendirme yapayım. Şimdi bu lastik kışlık, bu lastik yazlık. İşte arasındaki farkı görüyorsunuz. Hani vakum vakum olayı deniyor ya. Vakumlar şunlar. Şimdi yazlık lastiğe şöyle bir yaklaşalım, gösterelim. Yazlık lastiği görüyorsunuz, daha düz. Şu aralarda tek tek çizgiler var. Ama kışlık lastiğe baktığımızda şu aradaki çizgiler çok daha fazla. Mesela şuralar çok daha fazla. İşte bunlar mesela şu şekilde görüyorsunuz, hani diş gibi. Bakın bunlar diş gibi böyle. Hani şu şekilde bunlara işte vakum deniyor. Yani vakum lastik. Ama buna baktığınızda mesela düz ve bir tane var. Yani bunun deseni çok çok daha farklı. Yani şu desenden ziyade şuradaki ayrıntılar çok daha farklı. Şimdi dediğim gibi aksiyon kamerasının şarjı bittiği için videolar böyle biraz parça parça oluyor. Telefonda şey yapıyoruz. Böyle çok bir akıcılığı yok, kusura bakmayın. Hani diyordum ya 185 65 15 175 65 15, demin de arasındaki farkı ben size göstereceğim demiştim. Hani bu 65 ise bu 65 ise bu yanak kalınlığı aynı, bu yanak kalınlığı aynı, bunların yüksekliği aynı olur diyenler var ya, işte öyle bir şey değil. Şimdi bu konuda benim babamın bilgisinde olduğunu çok sanmıyorum. Şimdi karşıdan çekmesini isteyeceğim ve bakmasını isteyeceğim. İkisinin de yüksekliği aynı mı? Şu an düz zeminde. İkisinin de yüksekliği aynı mı baba?
Soldaki daha yüksek.
Şu yani.
Hı hı.
Sana göre soldaki daha yüksek.
Hı hı.
Evet. Niye bu daha yüksek? Bu da 65 14. Bu da 65 14. Yani bu işte yüksek. Niye yüksek işte? Bakın tekrar gösterelim. Çeker misin baba? 65 185 65 14. Hop pardon. Toz duman yaptık. 175 65 14. 65 65 hani aynı olacaktı. Ama bu yani babama göre soldaki, bana göre bu sağdaki, bu daha yüksek. İşte fark orada yani. Birazdan açıklayacağım. Ekranın kenarına da yansıtacağım zaten bunu direktmen uygulamalı şekilde göreceksiniz. Biz arkaya devam edelim. Şimdi arka tarafı göstereceğim demiştim. Bijonları söktüm. Videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Sıkıcı olmaması için. Son bijonumu da elimle söktüm. Arka tarafta da yine iki tane tekerleği sabitlemek için pimimiz var. Bunu kenarıya aldık. Kışlığımızı böyle kontrollerini ufak tefek yapabilirsiniz. Hani işte yağ damlaması var mı fren hortumunda? İşte kampana nasıl, iyi mi, var mı problem? Hani yayda çıkma var mı? Ufak tefek kontrolleri bu şekilde gözünüzle yapabilirsiniz. Amortisörde yağ akıntısı var mı vesaire gibisinden. Bu arada bunların fren değişimini, hidrolik yağ değişimini, disk değişimini, balata değişimini, motor yağ değişimini, motor yağ filtre değişimini, bu araba otomatik vites yağ değişimini ben kendim yapıyorum. Onlar için de videolar yapacağım. Onun için videonun başına dediğim gibi abone olun lütfen. Şu an 80 tane video var kanalda. Abone sayısını bu videoda açmış olacağım. Artık görmeye başlayacaksınız. Lütfen şu kanala artık 1000 yapalım. 4000 saati geçti ama daha 1000 abone ne yazık ki olamadık. Şu an abone sayısını görüyorsunuz. Gerçekten bu kanala yakışmıyor. Bence Passat testi, o testi, bu testi, 200 kilometrede fren testi, maksimum hız denemesi. Yani Passat'ta 200 kilometrede fren yaptık. Videonun başında dedim hangi kanalda bu var? Yok. Clio'da yaptık yine yüksek hızda fren, slalom testleri yaptık. CHR'da yaptık bu, Toyota CHR'da bunu, yani vesaire vesaire. Çok uzatmak istemiyorum. Mesela şurası da kırılmış. Bu arada bunu da görmüş olduk. Çeker misin baba? Yani niye kırılmış bilmiyorum. Şuraya bir ufak bir tamir de yaparız. Daha önceden babamla birlikte Clio 4'e o şekilde bir tamir yapmıştık. Bu şekilde Bunu da takabiliriz. Bu şekilde zaten vidayı sıkarken kendini toparlayacaktır. Bu taraftaki vidayı sibobun hizasındakini kapak şu şekilde olduğu için direktmen sıkabiliriz. Bu arada parmağım ne güzel çıktı ya. Şurada. <laughs> Neyse. Şimdi videoda tekrar görüşürüz. Lastiğin o farkını anlatacağım. Şimdi bu ısrarla dediğim lastik hesaplama olayını size göstereceğim. Bu arada sitenin ismi vesairesi herhangi bir şekilde reklam değildir. Başka bir siteden de göstereceğim. Hani kimseyle hiçbir şekilde bağım yok. Onu söyleyeyim. Şimdi benim lastik neydi? 175, 65, 15, 185, 65, 15. 1 185, 65, 15, 1 175, 65, 15. 175, 65, 15 girdik. Çapımız 14. 14'ü girdik. Girmedi. Bakalım girecek mi? Neyse. 185, 65, 14. Bunu da 14 girdim. Şimdi burada ne olması lazım? 65, 65. Lastiğin yani şu şeyinin yüzdesinin değişmemesi lazım. Değişimin %0 çıkması lazım. Ama ben diyorum ki bu değişim artı çıkacak. 185, 65, 15'in lastik çapı daha büyük diyorum ve görüyoruz. Şu an gördünüz. Yüzde değişim %2.1808 zamazingo vırt zırt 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 diyor. Bu lastiğin diyor daha büyük diyor. Orijinal lastik, istenilen lastik görüyorsunuz. Yani kışlıkları söktüm, yazlığı taktım. Yazlık lastiğim %2 nokta küsür çapı daha büyük. İşte bu yüzden 175'in %65'ini alıyorsunuz bir yanak ölçüsü için. 185'in %65'ini alıyorsunuz bir yanak için. Kalınlık için. Burada da totalde %2 nokta küsür 185 65 15 daha büyük çıkıyor. Şimdi bu milimetrik ölçümü başka bir yerden, başka bir siteden de göstereyim ben size. Dediğim şekilde hiçbir yerle hiçbir şekilde bağım yok. 175 65 15'miş, 14 yaptık. 185 65 14. Pardon. Bunu 14 yapmamışız. Düzeltiyoruz. 583 milimetre istenilen 596 milimetre. Gördüğünüz gibi buradan çıktı. Aradaki fark 13 milim. Yani 1.3 santim lastik de fark var. Bakın burada da aynısı çıktı. %2.18 benim istediğim lastik daha büyük. Bu şekilde buradan bütün detayları görebilirsiniz. Dediğim gibi olay bu.
Lastik hesaplarken 175 65, 175'in %65'i yanak kalınlığı demek. 185'in %65'i yanak kalınlığı demek. Yani 185 taban genişledikçe şuradaki 65 aynı olsa dahi lastiğin yanağı kalınlaşır. O şekilde. Şimdi video çok uzadı. Çok vaktinizi almayacağım. Şu şekilde yapacağız. Şurayı kapatalım. Lastiklerin basıncını 32'ye 33'e ayarlayacağız. Daha sonra bijonlarımızı sıkacağız ve evimize gideceğiz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın lütfen. Dediğim gibi çok emek var. Şu abone sayısına yakışmıyor. Abone olmak çok zor değil. Nasıl yapıyoruz? Hemen gösterelim. Bu abone olmak ücretli vesaire değil. Hemen şuradan YouTube'a giriyoruz. Yüksek Tork yazıyoruz. Buraya basacaksınız. Abone olundu. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi abonelik oldu. Ücret aldılar mı? Almadılar. Bir şey oldu mu? Olmadı. Like atmak da o kadar zor bir şey değil. Bir bakalım. Alt su şuna basacağız.
Şöyle biraz daha uzaktan göstermek istiyorum size.
Şuna basarsanız beğenmezsiniz. İstiyorsanız buna basın.
Çok agresif bir duruşu var arabanın.
Şuna basacaksınız yani.
Çok.
Beğendiyseniz buna, beğenmediyseniz buna.
Tamponumuzda, park sensörümüzde.
Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.